Merhabalar, ben Cemre Özdemir, inşaat mühendisiyim. Bu videoda Revit'te parametre oluşturmayı, Schedule yardımıyla parametrelere değer girmeyi ve en sonunda oluşturduğum type parametresini instance parametresine çevirmeyi göstereceğim. Bildiğiniz gibi Revit parametre oluşturduktan sonra Modify sekmesi adı altında type'ı instance'a çevirmenize izin vermiyor. Biz bunu Dynamo yardımıyla yapacağız. Öncelikle parametrelerimizi oluşturalım. Revit'te Manage e, penceresi adı altında Project Parameters'a basalım. Oradan Add'e basalım. Parametre data kısmına tedarikçi firma yazalım. Ben bunu type olarak kaydedeceğim. Çünkü tedarikçi firma genelde type'lara atılır. Type of parameter text olacak. Group parameters nerede gözükmesini istiyoruz type klasörü altında, hangi kategori altında? Ben other yapacağım. Buradan ise kategoriden show all yapalım. Buna dikkat edelim. Çünkü eğer birkaçı tıklıysa Windows gözükmeyebilir. Siz hangisini atamak istiyorsanız tabii ki onu atayabilirsiniz. İlerideki uygulamaları değiştirmeyecektir. OK'ye basalım. Tamam diyelim. Sonrasında bir pencereye bastığımızda Edit Type dediğimizde Other kategorisi altında tedarikçi firmayı görüyoruz. Şimdi birçok pencere var. Ben bunları tek tek tıklayıp girersem büyük bir bayağı bir uzun sürecektir. O yüzden ben bir tane schedule oluşturacağım. Kategori altı altında Windows seçiyorum. Yine dikkat edin filter list'in show all olduğuna. Pencere metrajı yazıyor burada. Kalsın. Family and Type'ı seçelim. Çünkü hangi family ve type'a ait olduğunu görmek istiyorum. Ve diğer sekme altında ben tedarikçi firmayı göstereceğim. Bu sayede parametrelerime değer girmeyi gösterecek. Gördüğünüz gibi tüm pencereler geldi liste adı altında. A kategorisinde, B kategorisinde tedarikçi firma var. Uzatırsak neyin ne olduğunu görebiliriz. Ben şimdi şöyle yapacağım. elli yüz ellilik pencerelerimi ve yüz yüz seksenlik pencerelerimi A şirketinden alacağım. yüz elli yüz seksenlik pencerelerimi ise B şirketinden alacağım. Bunu tek tek yine buraya girebilirsiniz ama uzun sürecektir. İki katlı bir binada bile yaklaşık kırk üç tane pencere var. Onun için sorting ve grouping'e basalım. Ben bunları type'larına göre listeleyeceğim için hemen buradan Family and Type diyorum. Ve OK'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi yüz elli yüz seksenlikler tek bir listede, elli yüz ellilikler ve yüz yüz seksenlikler sıralanmış oluyor. Tabii yine tek tek girmeyeceğim. Hemen sorting ve grouping'den yine itemize, e, itemize every instance'ı kapatacağım. Bu her bir öğeyi listele demek. Ben listelemesini istemiyorum. Tek bir öğe olarak göstermesini istiyorum. Daha önce dediğim gibi yüz elli yüz seksen diye B şirketi diyeceğim.
Bazen böyle yapabilir. B şirketi, öbürlerine ise A şirketi. Burada dikkat edelim. İkinci A şirketini girerken buradaki yerden de girebilirsiniz ya da kendiniz yazabilirsiniz. Ama kendiniz yazarken lütfen dikkatli olun. Büyük küçük büyük bir fark yaratacaktır ya da boşluk. Bu sadece Dynamo burada gözükmeyecektir. Ee, bir hatayla karşılaşabilirsiniz. Şimdi bunların hepsini girdikten sonra üç D görünümüne geri gidiyorum ve bir penceremi seçiyorum. Edit Type diyorum ve aşağı indiğimde A şirketi olarak girdiğini görebilirim. Gördüğünüz gibi bu yüzde yüz seksenlik bir pencere ve dediğim gibi daha öncesinde A şirketi olarak girecektim. A şirketi olarak girilmiş. Öbürlerine de bakabilirsiniz. Hepsi girilmiştir. Şimdi ise ben tedarikçi firmayı type olarak girmiştim. Bunu instance yapmak istiyorum. Ama gördüğünüz gibi modify sekmesi adı altında instance olarak oluşturamıyorsunuz. İzin vermeyecektir program. Tamam, basalım. Şimdi bunu bildiğiniz gibi type'tan instance alacağım. Bunu yapabilmem için öncelikle bir tane daha parametre oluşturacağım. Buna ben tedarikçi firma yazıyorum. Ve yanına bunu düzelteceğim için belli olsun diye, hatırlayayım diye fix yazıyorum. Düzelteceğim. Instance seçiyorum çünkü type'te ben instance'a çevireceğim. Type of parameter'dan text'i seçiyorum. Group parameter'da yine other altında gözükmesini istiyorum. Ve kategori altı altında Windows'a basıyorum. Şimdi OK basıyorum. Gördüğünüz gibi tedarikçi firma fix adı altında other grubu sekmesi altında bir tane öğe oluştu. Edit Type'a da basıyorum. A şirketi yazıyor. Bunu daha sonrasında Schedule ve Quantity'den istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz ama ben Dynamo ile yapacağım. Çünkü daha kolay. Bir kez oluşturduktan sonra her seferinde çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi Dynamo'ya basalım. Böyle bir ekran önünüze gelecektir. New sekmesine basalım. Bunu küçültebilirsiniz istiyorsanız. Revit'le linkli. İlk öncelikle ben şöyle yapacağım. Bildiğiniz gibi parametre atarken kategori atıyoruz öncelikle. Bir tane sağ tıklarsanız böyle bir search butonu açılacaktır. Burada da mevcuttur. Kategori yazıyorum. Kategori sekmesine basıyorum. Bunu Revit'ten Selection adı altından da bulabilirsiniz. Categories. Bu Categories'ten Windows'u seçiyorum.
Daha sonrasında bu tüm kategori Windows kategori olduğu altındakileri seçecektir. Ben ise tüm elementleri de seçmesini istiyorum. All elements of category diyorum. Buradan da görebilirsiniz. Bunu kategoriyi kategoriye bağlıyorum. Şimdi bu bana ne sağladı? Windows kategorisi adı altında tüm elementleri seçmesini sağladım. Yani tüm Windows'ları seçecektir. Şuradan da görebiliriz. kırk üç tane Windows'um vardı. Hepsini seçti şu an. Daha sonrasında ben bunların type'larını istiyorum. Çünkü ben tedarikçi firmasını ilkini type'a attım. Eğer element olarak parametrelerini Dynamo'da almak isterseniz siz sadece instance parametre altında adı altındaki parametreleri verecektir. Type'ı vermeyecektir. Ben ise type olarak vermesini istiyorum. O yüzden family instance get type yazıyorum. Family instance get type'ı çekiyorum. Elements'i family instance'a bağlıyorum. Bu sayede gördüğünüz gibi family type'ları gelecektir. Gördüğünüz gibi burada elementler. Şunu family type'larını da aldım. Bu sayede artık kendileri bir type olarak gözükecektir. Bunun ben e, parametresini çekersem type parametrelerim gelecektir. Bu parametreleri de çekebilmek için istiyorsanız buradan göstereyim. İsterseniz arayarak da bulabilirsiniz. Elements adı altı altında Family Instance'a basıyorum. Family Instance'dan Get Family'ye basacağım, Get Type'a basacağım. Pardon, yanlış oldu. Yani aratarak bulduğum için burada biraz zorluk yaşayabiliyorum. Neyse, arayarak yapalım. Element get parameter value by name, bunu yazıyorum. Şimdi family type'larımı elemente bağlıyorum. Daha sonrasında bir tane string oluşturacağım. Bu string sadece size bir yazı girmenizi sağlayacaktır. Benim type'daki parametrem tedarikçi firmaydı. Doğru girdiğimize dikkat edelim. Öbür türlü bulmayacaktır. Şimdi bu tedarikçi firmayı parametre name'e atıyorum. Çünkü parametremin ismi bu. Gördüğünüz gibi listede Burada eşleştirebilirsiniz. yüzü yüz seksenlik A şirketi olarak girdiğini, yüz elli yüz seksenin B şirketi olarak girdiğini görebilirsiniz. Şuradaki iğneye basarak, e, bunu aşağı doğru sabitleyebilirsiniz. Bir daha basarsanız yok olacaktır. Şimdi ben bu, e, type parametrelerimi aldım. Ama ben bunu instance'a atmak istiyorum. Yine bir tane kategori oluşturuyorum. Buna da Windows diyorum. Çünkü Windows'un instance'ını atacağım. Başkalarını da atabilirsiniz. Bunu da sağlayabiliyor. Ama daha öncesinde bunlar için parametre oluşturmanız gerekiyor. Windows'u yazdım. Yine All Elements by Category istiyorum. Bunu yine kategoriden elementlere bağlıyorum. Bu sayede tüm elementleri seçmiş oluyorum. Bildiğiniz gibi elementleri seçince instance parametrelerini oluşturacaktı. Bu yüzden ben geri type'larını almama gerek yok. Hemen bir tane daha string oluşturayım. Ve bir tane daha elements get, e, istiyorsanız elements get parameter by name yapabilirsiniz. Ya da direkt sonuca bağlayabilirsiniz. Ben direkt sonuca bağlayacağım. Görmek istiyorsanız. Yani tamamen sizin bileceğiniz. Tedarikçi firma fix yazıyorum. Çünkü öbür instance'ımı tedarikçi firma fix olarak yazdım. Şimdi burada tüm değerler var. Benim değiştireceğim elementler de hazır. Ve neyi de, e, neyin değiştireceğini, hangi kategorinin, hangi parametrenin değiştireceği de burada yazıyor. O yüzden hemen değiştireceğim kategoriyi yazacağım. Hemen search butonu adı altında arayalım. Element set parameter by name. Şimdi benim tüm value'larım burada. Value'yu buraya bağlıyorum. Değiştirmek istediğim elementler instance'daki elementler ve hangi parametreyi değiştirmek istiyorum? Tedarikçi firmayı. Bunu yaptığınız anda hepsini değiştirmiştir. Hemen bunu aşağı indirelim. İsterseniz kapatabilirsiniz. Ve bir tane penceremize basalım. Gördüğünüz gibi tedarikçi firma fix A şirketi olarak girildi. Edit type derseniz de A şirketi olarak görebilirsiniz. İstiyorsanız, e, bir de instance'tan type'a çevirmeyi göstereyim. Yine aynı şeyleri yapacaksınız. Öncelikle şuna dikkat edelim. Dynamo'da bu değiştireceğimiz value'leri hemen dışarı çıkartalım. Öbür türlü hata verecektir. Donup kapanabilir. Şimdi yine Project Parameters adı altında tedarikçi firmayı silelim. Hemen bir tane daha oluşturalım. Tedarikçi firma yine. Bunu type oluşturalım çünkü type'ını sildim. Text other olacak. Ve bunu yine pencerelere atacağım. Tamam diyelim. Tamam. Gördüğünüz gibi tedarikçi firma fix A şirketi olarak kaldı. Edit type'a bastığımda tedarikçi firma boş. Hemen Dynamo'ya geri girelim.
Şimdi burada family type'larını alıyor ama ben artık family type'larını value olarak girmeyeceğim. Bunu hemen aşağı alıyorum. Bu sefer elementlerin e, value'lerini almak istiyorum. O yüzden element diyorum ve tedarikçi firma fix'i buraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi instance'daki değerleri aldı. Parametreleri aldı. Şimdi ise tam tersini yapıyorum. Family'leri element olarak gösteriyorum. Tedarikçi firmayı parametre olarak gösteriyorum. Çünkü benim değiştirmek istediğim şey tedarikçi firma type adı altında ve value'leri value'ya bağlıyorum. Ve gördüğünüz gibi type'ların yanlarındaki değerleri değiştirdi. Hemen geri dönüyorum Revit'ime. Ve gördüğünüz gibi tedarikçi firma fix A şirketi, edit type'a basıyorum. Ve gördüğünüz gibi tedarikçi firma A şirketi olarak değişti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.